Merhaba A O G.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yiğidim aslanım, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu ne? Hoş geldin sürpriz mi kanka?
Kadir'e, Kadir'e hoş geldin paketi hazırladık arkadaşlar. Önümüzde şu an bir paket var. Çok uzak diyarlardan geldi bu paket. Hem Discord'da hem grubumuzda olan Aykut arkadaşımız, Belçika'da yaşayan, Türkiye serverına gelirken dedi ki <laughs> reis ben size bir paket hazırlıyorum. Biz de bunu video içeriğine dönüştürdük. Dedik ki yani bakalım yurt dışından neler gelecek bize. Hakikaten tahmin etmediğimiz şeyler geldi. Kargodan alırken bayağı bir anlayabilirsiniz yani. Birazdan bu ürünleri size göstereceğiz. İlk kutudan çıkartacağız. Bir de biz kendimiz aldık. <laughs> Siz az çok tahmin edebiliyorsunuz zaten. Size ürünleri göstereceğiz. Bakalım Aykut bize neler almış ve en önemlisi fiş. Bunlar neler tutmuş? Kalem kalem sizlere göstereceğiz. Aslında acımasız gerçeklerin dibine dibine bu videoda vurmuş olacağız. Cebindeki telefonu çıkart.
Çıkartacağım bir dakika. Oğlum benim burada görmediğim ürünler var ama.
<laughs> Tattıracağım, hiç canını sıkma.
Türkiye'de hiç görmediğim şeyler var benim burada.
<laughs> Kadir yirmi dört yaşında. Hiç stresli değil. Baksana da. <laughs> Ürünleri bir masamıza dizelim abi.
Hiç bilmediğim ürünler.
Evet. Zaten birçok ürün arkadaşlar Türkiye'de göremediğimiz ürünler. İnternetten de zaten araştırdık fiyatlarını. Az sonra göstereceğiz onları da.
Masaya dizdik. Alışık olmadığımız görüntüler. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu ürünlerin hepsi Belçika'dan geldi. Bu ürünlerin hepsi Belçika'dan geldi. Ortalama otuz ürün var. <laughs> Bizi kıskanan ülkelerden geldi. Fişi de aha da burada. Fişine gel kameraman. Görünüyor mu fişi?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda elli altı euro.
elli altı T L.
Yani Aykut arkadaşımız bunlara elli altı euro ödemiş. Aykut arkadaşımız da Belçika'da ortalama iki bin euro maaş alıyor arkadaşlar. Ve Belçika'da normal bir işçinin maaşı da ortalama bin sekiz yüz euroymuş. Aykut'tan biz bu bilgiyi de öğrendik. Yani siz kendi kafanızda şu an bu hesabı yapabilirsiniz.
Ama koy, bence koymuşuz ya Türkiye olarak.
Belçika...
Bizim asgari ücret üç bin T L. Kaç?
iki bin dokuz yüz mü iki bin bilmiyorum ki ne kadar.
Aynen.
As, Türkiye'nin asgari ücreti olarak yana bakarsak Belçika'ya koymuşuz arkadaşlar.
Oğlum adamın elli euroya aldıklarına bak.
Aynen.
Şimdi bir de bizim elli liraya aldığımıza bak.
Olsun oğlum, yok.
Ne olsun?
Say her zaman için daha büyüktür.
Ne demek olsun ya?
Neyse arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu... Oğlum beynimi yakmayın ya amına koyayım. <laughs> Allah Allah. Tövbe yarabbim. <laughs> Bu hesabı kendinizce yapabilirsiniz.
Aa buralarda.
Belçika'dasınız. Aykut gibi ortalama iki bin euro maaş aldınız ve markete gittiniz. Gördüğünüz gibi dolu dolu bu ürünleri elli altı euroya alabilirsiniz. Ortalama ürünlerin fiyatı da iki euro, üç euro, iki euro, üç euro. En pahalı ürün de şu e, Ferrero Rocher Pralines.
Belki en pahalısı neymiş kanka?
Çok ismini okuyamıyorum ama hangisiydi o?
Şu, ee,
Ferraro diyor oğlum, Ferraro.
Şu önünüzdeki altın olan. Önünüzde altın olan.
bu mu?
Bu mu?
Bu.
Evet.
Arkadaşlar en pahalı ürünümüz de bu. Bunun tadına hep beraber videonun sonunda bak. Hayır ya, videonun sonunda bak ya.
Abi dayanamıyorum ben.
Hayır ya, nasıl dayanamıyorsun? En pahalı ürünümüz bu. altı nokta kırk yedi euro.
Bir de şöyle bir şey var yani abi. Adam bunu gidip yani Belçika'nın BİM'inden almamış. Yani markalara şöyle bakacak olursanız Milka, Oreo. Hani hepsi global markalar yani.
Tabii kaliteli markalar yani. Burada global markalar.
<laughs>
Şimdi Türkiye serverına geçeceğiz. Biz de <laughs> dur tamam gel gel gel.
Türkiye'den elli iki.
<laughs> Türkiye'den tam elli altı T L'lik alışveriş yaptık.
dört lira da borçlanmışız ama.
Sercan Bey, poşetimizi verir misiniz?
Evet.
<laughs> Aykut Elmas'ın Vine'ı var ya. Bu ürünleri aldık. Pringles'ın bu arada gramaj olarak Sercan da onu fark etti. Bizim Türkiye'deki Pringles'ların gramajı Belçikalarından daha az. Belçika'daki yüz altmış beş gram, onlarınki iki yüz grammış. Çünkü niye bizim sağlığımızı düşünüyorlar, obez olmayalım diye.
Tabii tabii.
Bunu aldık. İki tane Pringles var diye ikincisini ekledik. Bunlar on yedi seksen sekizde arkadaşlar. Oreo'nun bir tanesi <laughs> burada nerede diğer Oreo?
Ne kadar?
Şurada abi, şaka gibi.
Aynısı yoktu bir de.
Aynısı yok da.
Aynısı yok ama markası aynı en azından.
Aynen, markası aynı.
<laughs>
Buraya aldık.
Şu.
Kinder'in şu abi. <laughs>
Aa, kafayı yersin.
Şu abi. Buraya koyduk.
Yok.
Bounty. Bu da bu. <laughs> Böyle paket yok yani. Tek aldık. Koy abi onu da. Evet, burayı üçe ayırdık. Burası evet. Türkiye server'ı. Burayı da şimdi anlatacağız. Arkadaşlar şurada ayırdıklarımız, eğer Türkiye'den bu ürünleri almak isteseydik şunları bulabildik, bunları bulamadık. Elbet olabilir ama bizim hani internetten araştırdık, bulamadık. Bunları almaya kalksaydık mesela Raffaello, ufak bir not, gramajları <laughs> çok düşük yani. Atıyorum Aykut iki yüz gramını almış, internette satılan yüz otuz beş gram. Yani gramaj olarak da düşük. Onun da bilgisini verelim. Türkiye'den almaya kalksak bu Raffaello yüz T L, Ferrero Rocher altmış dokuz T L.
Bu da altı euro. Ee, Belçika'daki en pahalı ürün zaten altı euro. Bizde ne kadardı?
Evet, altmış dokuz.
Çarp kardeşim.
altmış dokuz T L.
Skittles kırk beş T L şu. Şu kırk beş T L. Haribo kırk beş T L.
Türkiye'de aynısı yok tabii.
Yok mu aynısı bir de?
Aynısı yok.
Aynısı yok, muadili var.
bir doksan.
Diğerlerinin de gramajı düşük, haberiniz olsun.
Kinder nerede?
Kinder ne o?
Ha şu <laughs> Kinder nerede?
Ha şu şu tamam. Dur. Kinder altmış T L.
Abi bir de işin komik tarafı, bir saniye. Kinder nerede abi burada? Kinder evet. dört doksan yedi bu. on tane var.
Bu ne kadar?
Bu sekiz lira. Bu sekiz T L, bu dört euro. Bunun içinde on tane var ha.
<laughs> Knoppers'a gelelim. Knoppers altmış beş T L şu gördüğünüz, şu gördüğünüz altmış beş T L. Belçika fiyatına kadar ona bak.
Nerede? Knoppers buldum. bir doksan dokuz.
bir doksan dokuz. Milka'yı da arkadaşlar otuz T L. Şunu almak isterseniz Belçika'daki fiyatına kadar
Milka nerede? Hemen bakıyorum.
iki elli dokuz.
iki elli dokuz.
Milka'nın da Belçika'daki fiyatı iki elli dokuz. Bu da bu da bir doksan sekiz euro.
O da bir doksan sekiz.
Evet.
Hepsini almaya kalksanız bunları bulamadık. Hepsini almaya kalksanız şunlar beş yüz otuz beş T L artı elli elli altı T L'de biz ödedik.
Evet.
Yuvarla yani e, altı yüz T L sadece şurası. Bunları da almaya kalksanız, buranın hepsini bulmaya kalksanız ortalama cebinizden çıkacak tutar bin iki yüz bin üç yüz T L gibi olabilir.
Bulur ya. Bulur. Rahat bulur ya.
Aynen, rahat bulur.
Yani bir yerde elli euro,
Bir yerde elli euro arkadaşlar. Aykut'un getirdiği bir yerde elli altı euro. Sizin cebinizden çıkacak bin yüz bin iki yüz T L gibi tutarları düşünün. Yani ortadaki makas farkı harbiden e, uç noktada.
Abi bir de benim yani cidden markette görmediğim ürünler var. Mesela ben ya ben çok şey aldım. Bunu ben sen hiç gördün mü bunu?
Yok. Şimdi sen bir dakika bir dakika.
Bunun var ama değişikleri var.
Sen şimdi bir, iki tane seç, sana tattıracağım.
Kanka en pahalısı şuydu. Bu benim çok dikkatimi çekti. Ben bundan tatmak istiyorum. Bu bizim Ramazan bayramında falan verdikleri buna benzer bir şey var böyle.
Bir dakika yaklaş kamerama. Oğlum seninki bir lira bu.
Çevirip açtıkları.
<laughs> altmış dokuz lira Ramazan bayramı diyor ya.
O ne?
Vay ana.
Çikolata topu mu?
Ya bence gereksiz, gereksiz pahalı ama bu.
Nasıl?
Türkiye'de.
Gel abi.
Türkiye değil mi?
Türkiye'de gereksiz pahalı bu.
Isır bir akışkan. Bir daha bulamayacağım bunu.
Oo, hepsi ağzıma geldi.
Nasıl?
Abo.
Bu da videoyu izleyenler için
Kaç paraydı bu Türkiye'de?
altmış dokuz T L.
altmış dokuz T L'lik bir çikolata arkadaşlar.
Bak ya.
Bence gereksiz, gereksiz pahalı.
Bu da sizin için.
Hayır bak şimdi.
He, harbiden.
İçi evet. Dolu.
Bir tane daha seç. Şunu şunu şunu. Hazelnut bu meşhur Almancıların getirdiği çikolata değil mi lan bu? <laughs> Türkiye bizi kıskanıyor çikolatası. <laughs> Dur bir dakika.
Çarptı yalnız.
Harbiden ha. Düşünsene Kadir. İkimiz oturuyor bunu akşama kadar hepsini yiyor. Ne olur?
Büyük ihtimalle hastaneye bulursun ya.
<laughs> Hastanelik oluruz oğlum hepsini. Dur şundan da birer tane vereceğim.
Bir de harbiden kaliteli şeyler ha. Ağzına yani.
Oğlum içi fındık dolu gel. Ulan sanki daha önce hiç görmemiş gibiyiz. Kafayı yiyeceğim ya. Gel.
Niye parçaladın oğlum?
Size özel bu. Ben şunu merak ettim ya.
Hı.
Skittles ve
Hayır abi ben ben
ha şu Haribo. Skittles ve Haribo.
yiyebiliyor muyuz istediğimizde? Bunu Aykut geri almayacak değil mi bizden?
Aykut geri almayacak.
Bunlar bize ait artık.
Sözleşme imzaladık. Aykut bunları geri almayacak.
Sonra bize demesin geri verin ürünlerimi. <laughs>
Bu ne lan boncuk boncuk?
Bu da ne böyle?
Aa bizdeki bonibon şekeri lan bu.
Ne?
Sağdaki mi soldaki mi?
Bu ne kadardı kanka?
Kanka bunun fiyatı pahalıydı ya kanka, boş ver ya.
Değil mi?
Bu
Fiyatını sordukça bir hoş oluyorum ya.
içinde sert bir akışkan.
Nasıl sert?
Sert bir akışkan. Bak bir dakika al bu.
Vallahi mı? Bizdeki gibi şey değil.
He.
Aa limonu lan bu.
He he.
Böyle bir tane.
Sert bir akışkan.
He. Bu bonibon değil abi, bu başka bir şey.
Bonibon değil bu.
Gitme on lira düştü.
<laughs> on lira yere düştü abi.
on lira düştü.
İçinde sakızımsı bir şey var abi, sakız gibi içi.
Aynen sakız gibi sert böyle çok tatlı bir şey. Onu niye açıyorsun? Onu niye?
Yiyecek misin sen?
Yok.
Senin dişin ağrıyor değil mi? Bunların hepsi bana kaldı.
Eriterek yiyorum, çiğnemiyorum fazla.
Vay.
Sandviç gibi bir şey mi kanka bu? Nasıl bir şey?
<laughs> Şurası Türkiye. <laughs> Oğlum içinde Nutella var aynen.
Aa şey gibi yapmışlar böyle.
Vay anasını.
Kızarmış ekmeğe böyle sürersin ya arasına.
Haribo ha. Kameraman ne güzel bakıyor oradan. Bak lan olacak, sen anca bakarsın oradan.
Al al. Al sen de gel.
Al kameraman. Heh.
Oğlum efsane bir şey ya.
Dur dur. Asıl şu. Şunu ben daha önce hiç görmedim abi. Abi bizdekiler bildiğin ağza yapışıyor. Bu harbiden tadını veriyor.
Ama çok güzel ya. Oğlum keşke açmasaydık. Biz bunu birisini böyle paket yapardık. Sevgilisine hediye olarak gönderirdi. Parasıyla satardık. bin beş yüz lira.
Arkadaşlar eğer bunu almak isteyen varsa <laughs> Aykut yeter artık abi, ne bak açtım tamam yani.
Yedik Aykut yeter.
<laughs> Aynen.
Bana da olan versene be. Ha.
Şeyi söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'de böyle üç beş tane çikolatalı ürün aldığında ağır basan böyle bir tane çikolata yediğinde diğerlerine tadı gelmez ya.
Bunda geliyor işte.
Bunda hepsinin ayrı ayrı bir tadını alabiliyorsun ya.
Biz MasterChef açalım abi ya. Baksana MasterChef A O G. Siz bize yemek yapın, biz de şey verelim. Ama baksana üçümüz, sen Somer Şef olursun.
Doğru.
Somer Şef'e benziyorsun.
Doğru.
Ben hadi başlayın. <laughs> Sercan da şey olur işte. Mehmet Şef olur yani. <laughs> Bunu not alalım bir yere.
Olur.
Neyi kaçırıyorsun sen? Ver öyle ya.
Ne oldu?
Bak.
He. Oğlum bir şey kaçırma ha.
Yok.
Abi bir tane daha götür diyor. <laughs> En pahalısı.
Götürme oğlum ya.
Oğlum şuradan bir tane yiyeyim lan.
Oğlum götürme zarar.
Vallahi sen.
Tamam neyden yiyeceksin ne?
Lan oğlum sana kadar.
Bundan bundan bir tane.
<laughs>
Tamam bir, bir tane. Tamam son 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 bir tane son.
Paketi çekeyim. Paketi çekeyim.
Oo, bana bir şey oluyor.
Tamam.
Şimdi Kadir yükselmeye başlayacak arkadaşlar. Kadir'in bir huyu var. Tatlı yedim abi.
Ben çikolata yiyince bir şey oluyor abi.
on dakika sonra on dakika sonra yükseliyor Kadir. Değiş tavana falan bakıyor yani.
Abi bu çok kaliteli bir şeye benziyor baksana ya.
Oğlum kabına baksana lan. Kabı direkt yirmi lira yani. <laughs> yirmi lirayım diye bağırıyor yani şu. Dur abi açalım. Evet. Milka.
Çok güzel bir şeye benziyor ya. Yoğun tatları var yani. Çok
Evet.
Abi ama şöyle bir şey var yani, sürekli yiyoruz bir de yani ardı ardına.
güzel.
Bunlar böyle yenmez.
Aynen. Bunları ufak ufak. Özür dileriz arkadaşlar. Daha yeni insan olmaya çalışıyor da. Tabii ki güldük, eğlendik ama izah olmayan şeyin maalesef mizahı oluyor. Yani içimiz kan ağlasa da keşke tam tersi durumda olsaydı ama ne yapalım, yaşam şartları.
Buna kurbağa.
<laughs> Aykut'a da teşekkürlerimizi iletelim.
Tabii.
Kendisi yani bu kadar ürünü hem Belçika'dan getirdi hem bana kargo yaptı. Kendisine de tekrardan teşekkürler. Haftaya cuma görüşürüz o zaman.
Kargo parasını daha fazla vermiş.
Kargo. <laughs> Bu moment öyle bir andır ki Belçika'da elli euro verirsin, kargoya yüz lira verirsin. <laughs> Abone olsunlar.
Abone olun. Abone olana bir, birer tane bundan vereceğim.
Aynen.
Ne vereceğim?
İzmir'de bulun arkadaşlar.
İzmir'de abone olanlara bir tane bundan vereceğim. Hediye vereceğim.
Tamam.
Abi inanmayın. Kapandıktan sonra bunların hepsi bitecek.
<laughs> beş dakika içinde masayı.
<laughs> Videoyu da beğendiyseniz like atabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da paylaşarak acılarımızı paylaşabilirsiniz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere haftaya cuma. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.